Bugün tüm dünyayı şoke eden bir hikaye öğreneceksiniz. Olay Rusya'nın Altay bölgesindeki Alice kasabasında meydana geldi. Dünyanın en büyük kız çocuğu orada doğdu. Şimdi nasıl yaşadığını ve göründüğünü öğreneceksiniz. iki bin yedi yılında Altay bölgesinde Küçük Alice kasabasında yedi bin yedi yüz elli gram ağırlığında küçük bir kız çocuğu dünyaya geldi. Bebek hemen Rus Rekorlar kitabına girdi. Üstelik dünyanın en iri yeni doğan kız çocuğu oldu. Şimdiye kadar kimse onun rekorunu kırmayı başaramadı. O zamandan bu yana on beş yıl geçti. Kız şimdi nasıl yaşıyor ve bu süre zarfında nasıl değişti? Viktor ve Tatyana sıradan bir Rus ailesidir. Adam bir asker ve karısı bir doğum hemşiresi. Ancak kadın neredeyse hiç çalışmıyordu. Zamanı yoktu. Hayatında çocuklarını yetiştirmekten daha önemli işleri vardı. Colin ailesinin on birinci kız bebekleri için doğum hastanesine gittiklerinde zaten on çocuğu vardı. Kız bebeğin bu kadar iri doğmasını beklemiyorlardı. Tatyana'nın boyu sadece bir nokta elli altı santimetreydi. Ancak her zaman fazla kilolu olmuştur. Viktor da kısa boyluydu ve aynı zamanda zayıftı. Neredeyse sekiz ağırlığında bir kızın doğumu ülkede bir numaralı sansasyon oldu. Gazeteciler aileyi soru yağmuruna tuttu ve röportaj için yalvardı. Colin ailesi kısa bir süre içinde olsa kızlarının ünlü olmasını kabul etti. Devletten, yerel yetkililerden ve sıradan insanlardan birçok hediye aldılar. Çok çocuğu olan bir annenin en çok istediği hediye yeni bir çamaşır makinesiydi. Çünkü daha önce çamaşırlarını eski ve elverişsiz bir makinede yıkamak zorundaydı. Çok çocuklu bir aile her zaman oldukça mütevazı yaşadı. Askeri garnizon aileye üç odalı bir daire sağladı. Ama yine de yeterli yer yoktu. Çocuklar kanepede iki ila üç kişiyle birlikte uyumak zorunda kaldı. Yeni doğan kıza Nadia adı verildi. Medyada ülkenin büyük umudu olarak anıldı. İlk başta bebeğin kalp sorunu olduğundan şüpheleniliyordu. Yapay beslenme alıyordu ve sık sık poliklinikte muayene edilmesi gerekiyordu. Ama sonunda her şey düzeldi. Bu çok cesaret verici. Nadia doğumundan bir ay sonra neredeyse bir kilo verdi. Büyüdükçe kilosu normalleşmeye başladı. Pek çok insan Nadia'nın büyüyünce dev bir insan olacağını düşünmüş olabilir. Ama bu varsayımların hiçbiri doğru çıkmadı. Yıllar geçtikçe kız büyüdü ve oldukça sıradan bir kız öğrenci oldu. Nadia ve büyük ailesi hala Küçük Alice kasabasında yaşıyor. Devlet okuluna gidiyor ve yaşıtlarından neredeyse hiç farkı yok. Yaşına göre ortalama boyda ve normal kiloda. Colin ailesinin daha fazla çocuğu yoktu. En küçük ve en sevilen kızı olan Nadia çok fazla sevgi ve ilgi gördü. Büyük kızların çoğu evlendi ve evi terk etti. Bu yüzden üç yatak odalı dairede çok daha fazla yer var. Şimdi Nadia geniş ve sevgi dolu bir ailede büyüyor. Bu sayede çok sosyalleşti ve birçok arkadaş edindi. Ailesi onun için doğum günü partileri düzenler ve bugün okuldan arkadaşlarını onu ziyarete davet eder. Nadia'ya bakınca en iri bebek olarak doğduğuna inanmak zor.